Herkese merhaba arkadaşlar, PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Galatasaray forveti ve son günlerde çok fazla konuşulan Mustafa Muhammed'in crossbar challenge yapacağız. Bu arada soru gelecektir muhakkak. Hala güncellemede gelmedi. PES Master'da Mustafa Muhammed'in kartı şu anda mevcut ve güçleri nasıl şuraya bir yere unutmazsam bırakacağım. Buradan kontrol edebilirsiniz kardeşlerim. Yani en yakın güncellemede hemen gelecek. Ama bu Mustafa Muhammed'i o güçlere bakarak kendim yaptım. Birazcık daha düşük oldu. 83 overall falan gelecek sanıyorum ki. 79 overall'da bir kardeşimiz. Kendim yaptım. Yani siz güncelleme geldi mi gelmedi mi diye soracaksınız. Ben başta söyleyeyim. Direkt kıran adam Mustafa Muhammed. Hakikaten attığı gol enfes bir goldü. Şuraya bir yere bırakmayı çok isterdim. Bein Spor telif atar diye yapamıyorum. Uzaktan amacımız gol atmak değil. Amacımız crossbar challenge. Bakalım bu 10 dakika içerisinde kaç tane crossbar yani direğe vurduracağım. Bunu çok merak ediyorum. Tabii ki de ilk önce biraz da alışmam gerekecek. Şöyle yakın uzak hiç fark etmez. Şöyle sert bir şekilde hep bütün şutları sert şekilde çekeceğim. Kaleci aldı. Sizce kaç tane vurabilirim? Yorumları lütfen yazın. Süremiz başladı. Hatta konuşarak 1,5 dakikayı da geçirdik. Hızlı bir şekilde başlıyorum. Gol istemiyorum direkt. Biraz daha şu 31 metre. Her defasında farklı yerden atacağım. Şöyle yapalım. Bir de direkten. Bence direkten gol oldu mu? 2 sayılsın ya. Crossbar challenge'da. Tekrardan şöyle geldim. Hızlı ve ne kadar çok atabilirsem o kadar iyi benim için. Biraz daha şöyle yana çekiyorum. Her defasında farklı yerden vuracağım. Ah. Direğe çarpmadı. Biraz daha uzak diyelim bakalım nasıl vuracak. Bir de şöyle yapsak. Döndüremedi topu. Falsosunu falan tabii çok aşırı iyi yapmadım arkadaşlar. Şöyle deneyelim. Oy, çabuk ver kaleci topu çabuk. 30 metre. Hızlı bir şekilde bu arada 2 dakika geç. VAR'a gittik. Direğe çarpmadı. Hala bir direğimiz var. Şöyle vurayım. Tabii aynı yerlerden de vurmadığım için hedef almak zor oluyor. Şöyle yapsam. Oh. Oğlum direkt direkt. Gol değil. Şöyle yan direğe doğru. Şerefsiz kaleciye bak. Değmesi direğe çarpacak lan. Şöyle yapalım.
2. Güzel. Ver ver çabuk ver. Oğlum çabuk ver lan. Şöyle hemen çektim yine. Yorumları lütfen yazın. Bu arada Mustafa Muhammed'in performansını beğeniyor musunuz? Yorumlara yazın. Aynı zamanda bundan sonraki hangi oyuncuyla frikik gelsin? Mesut Özil'le yapmıştım biliyorsunuz. Mesut Özil'le iyi de izlenmişti. Bakalım 3 oldu. Crossbar challenge'ların devamı için iyi bir like atmanız çok önemli. Şöyle. Abi kaleci de izin vermiyor ki ya. 3 oldu daha. Daha dakikamız var. Şöyle yaptım. <laughs> Atma Muhammed. Atma yavrum. Atma. Şöyle. Abi leblebi gibi atıyor da bize direk lazım. Dördüncü direğimiz peşinde. Direğimizin peşindeyiz. Biraz daha yana geldim. Kaleci aldı. Biraz daha şöyle gidelim. Daha sonra diğer türlü döneceğiz yine. İmkanı yok ya. Tekrardan ortaya geliyorum arkadaşlar. Biraz da uzaklaşmam lazım çünkü kaleci çıkarıyor ya. Allah Allah. Sinirim bozulmaya başladı. Kaleci mi direk mi? Vardan kaleci. Vardan geldi bilgi. Direk. 5. Ver topu ver. Oğlum atın lan. At taca. 5 oldu. Ya bir 10 yapabilir miyiz diye çok merak ediyorum. 6. Bug'ını buldum. Oğlum at çabuk at. 6. Aynı yerden vurmuyorum. Yandan vuracağım. Kaleci yetişemiyor sanki. Devam. 6'dayız hala. Buradan hayatta. Biraz daha yana gideceğim. Sonra döneceğim tekrardan. Şu an 6'yız. Mustafa Muhammed. Tekrardan öbür tarafa doğru gidiyorum. 7. Çabuk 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 çabuk. Oğlum. Sinirlendim biraz.
Güzel. 10 yaparsak çok iyi olacak arkadaşlar. Ay Allah'ım ya Rabbim ya. Şu an 7'deyiz. Ah. Vur gitsin. Tekrardan. İmkanı yok. 10 yapmamız lazım. Az kaldı. Abi elimiz o kadar alışmış ki normal frikiye. Yani şöyle biraz unutuyoruz böyle vurmayı. Hay ananı. <laughs> Bir kez daha yana geleceğim. Sonra tekrardan döneceğim. 8'deyiz. Son 2 kaldı. 30 metre. <laughs> Abi gol atıyoruz, mutlu değiliz ya. Var mı böyle bir şey? Devam. Değdi mi? Direkt sesi gelmedi ya. 8'deyiz. Son dakikalar. İmkanı yok ya. Şerefsiz kaleciye bak sen. Sonra bir kez daha geçeceğim yana. Aha. Ya alma işte be kardeşim ya. Şerefsiz kaleci içeriden bile tutuyor. Son 2,5-1,5 dakika falan kalmış olabilir. Son 2 kaldı. <laughs> Devam. Hadi. 9. Var daha dakikam. At gitsin, at. At. Anasını satayım, at. Şimdi köşelere geleceğiz. Köşelerden de atamayacağız anasını satayım.
Bence son şanslarım. Hadi. Ananı. 9'dayım. Arada dakikaya bakıyorum. Hadi. Buralardan zaten kaleci kurtarıyor. Anasını satayım ya. İşte bu be. İşte bu. Süreye bakacağım. Büyük ihtimal dolmadı. Dolmadı. 10 dakika olmadı. 10 defa direğe vurdurduk topu. Hadi bu da 11 olsun. Kolum acıdı lan. Uf, nasıl gaza geldiysem. Arkadaşlar bir 2-3 tane daha çekeyim. Challenge'ımızı kazandık. Şöyle. Ya nasıl? Vur be. Son 2 tane çekiyorum. 10 defa direğe vurduk ve crossbar challenge'ımızı kendimizce kazanmış olduk. Şöyle gelelim. Son. Mustafa Muhammed son kez topun başında. Bir tane daha atacağım ya Allah. Bu da var ya, ya çerez gibi ya. Bir kere yemeye başladın mı? Şöyle. Yine direkten. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.